Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun, yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'da ve TikTok'ta takip etmek isteyen arkadaşlarımız varsa linki videoların altına bırakıyorum sevgili arkadaşlar. Sıradaki şarkımız Mamoş. Erkan Uğur Mamoş türküsünü bakalım nasıl çalabileceğiz, tonunu bulabilecek miyiz? Arkadaşlar lütfen dikkat edin, nasıl ton aranıyor. Şimdi transpoz edeceğim. Video yani kısa izleyip hemen çıkmayın. Şimdi transpoze tonuna da bakacağız. Orijinal tonuna da bakacağız. Bakalım transpoze yaptığımız zaman tonumuz değiştiği zaman gam pozisyonumuz değişiyor mu? Ona bakacağız. Lütfen arkadaşlar detaylı izleyin. Eğer yapmak istiyorsanız lütfen detaylı izleyin. Açıyoruz. Girişte bir ney solosu var arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar tonumuz Si. Erkan Uğur Si tonunda okumuş. Gam pozisyonumuz aynı. Sürekli bahsettiğim. Gam pozisyonumuz dediğim gibi yarım başlayan gamımız arkadaşlar. Direkt 2 oktavlık 7. pozisyonda eğer bu tonda çalacaksanız direkt burada çalabilirsiniz arkadaşlar. Tab olarak söylersem Si telinde 8, 10 arkadaşlar. Mi telinde 7, 8, sol telinde 7, 9. En son şu olay var. Bunu Si telinde 10, La telinde 9 yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani la, mi, la, mi, la, mi. Not olarak şey yaparsak sol, la, si, do, mi, re. Notalarımız bunlar arkadaşlar. Yani sol, la, si, do, mi, la. Mi, re pardon. Re, mi, mi, re. Neydi? Sol, la, si, do, re, mi. Solomuz arkadaşlar. Yani notalarımız. Fa diyez.
Bak yine burada La, mi, la, mi. Tabii ki bunu arpejle çalacaksınız arkadaşlarım. Bunu hadi bareli akordan alalım. La tonuna çekelim. Yani önceki akorlarımız neydi? Si minör, mi minör, re majör. Akorlar bunlardı. Şimdi la tonuna çektiğimizde la minör, re minör, do majör, bu kadar. Şimdi bu pozisyonu aldığımızda zaman ton değiştirdiğimizde ne olacak? Gam pozisyonumuz yine aynı. Ama tonumuz değişmiş oluyor. Bakın. Bu sefer ne oluyor? Sol, re, sol, re. Anladınız mı arkadaşlar? Yani ne yaptık? Si'deydik, La'ya geçtik. Ama gam pozisyonumuz ve akor pozisyonumuz aslında değişmedi. Sadece tonumuz değişmiş oldu. Burada bir şey daha ekleyeceğim. Bir önceki sesimizde fa diyez vardı. Çok özür dilerim arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Çünkü Si üzerinde olduğu için arkadaşlar fa diyez notamız da var. Yani şu şekilde oluyor. Si telinde arkadaşlar başlangıç notamızı söylüyorum. Sol, la, si, do, fa diyez, mi, re. Tamam mı arkadaşlar? Bu si üzerinde olan. Burada da arkadaşlar notamız ne oluyor? Fa, sol, la, si bemol, mi, re, do oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu noktaya da dikkat edin. Yani sol, re, sol, re. Burada neydi? La, mi. Heh.
Neydi? Ne yapıyorduk biz burada ya? Kafam karıştı. Yani evet. Sol, re. Yani şu da olabilir bak. Sol, re, evet. La üzerinde çaldığınızda arkadaşlar dediğim gibi başlangıç notamız fa. Arpej'i şu şekilde çalabilirsiniz. Arpej'e çalın zaten. Pencereden bir taş geldi. Pencereden bir taş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi. Ben sandım ki Mamoş geldi. Uyan Mamoş, uyan, uyan. Uyan Mamoş, uyan, uyan. Başımıza bir iş geldi. Başımıza bir iş geldi. P, I, M, A, M, I, P, I, M, A, M, I yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. La üzerinde pozisyon pozisyon gösterdim. Tek tel üzerinde yaparsanız kafanız karışacaktır kesin ama. Deneyin arkadaşlar. Bakın notaları söyledim, tabları da söyledim. Gam pozisyonumuz değişmiyor. Ama tonumuz değişiyor. Buna dikkat ederseniz çok rahatlıkla çalabilirsiniz ve iyi de dinleyin. Önce Erkan Oğur'dan dinleyin. Si üzerinde çalışın. Sonra onu La tonuna transpoz edin. Dediğim gibi 3 tane akorumuz oluyor. La, Re, Do oluyor arkadaşlar. Yani La minör, Re minör, Do majör oluyor sevgili arkadaşlar. Çok yormaz. Eğer hani Si bareli yorarsa sizi La tonuna çekerek açık pozisyonda çok rahatlıkla bu türküyü çalabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok kolay. Fa, sol, la, si, si, la, fa. Nasıl? Şöyle vuruşlar var. Bak. Yani ben bunu burada gösteremem bak. Kaç tane vurdunuz bak. Yani bu tamamen dinlediğinizde arkadaşlar ne kadar isteyeceğini anlarsınız. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.